Birimi Avro'nun istikrarını tehdit etmeye başlaması üzerine liderler Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Herman Van Rompuy'un çağrısı üzerine olağanüstü olarak Brüksel'de bir araya geliyorlar. Finans piyasaları bu zirveyi yakından takip ediyor ve liderler hem Avro bölgesinin geleceği hem de Yunanistan'a ikinci kurtarma paketi üzerine tartışacaklar. Ancak işte burada bütün problem tıkanıyor çünkü halen e, borçlu ülkeler için yardım formülleri üzerine net bir e, çözüm yolu bulunmuş değil.
Kalk.
Bu formüller sürekli olarak değişiyor ve piyasalarda hükümet başkanlarından karar almalarını bekliyorlar. Avrupa Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso zirveden önce, önce yaptığı basın toplantısında durumun çok ciddi olduğunu belirtti ve tüm ülkelerden kapsamlı ve sorumlu bir çözüm beklediğini söyledi. Üstü kapalı olarak da Almanya Başbakanı Merkel de
Üstünü çeker misin?
Nerede bu?
eleştirdi. Liderlerin ne yapamayacaklarını değil, ne yapacaklarını ortaya koymaları gerektiğini ifade etti.
Ay yavrum.
Yine dün akşam saatlerinde Almanya Başbakanı Merkel ile Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy de Berlin'de bir araya geldiler ve krizden çıkış yolları üzerine görüş alışverişinde bulundular. Hatırlamamız gerekir ki Uluslararası Para Fonu I M F'de Yunanistan'ın borç sorununun temettüden kaçınması bile Avro bölgesinin
Hep arkalarını dön.
Bak bak bakın bak baban ne yapıyor?
ve piyasaların ikna olmadıkları ülke.
Ne yapıyor?